Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize günaydın. Hepinize hoş geldiniz. yirmi beş Kasım iki bin yirmi güncelleme notlarına pek bir güncelleme yok bugün. Ee, getirmemişler. Bugünkü güncellemede dört yüz kırk megabayt bir güncelleme, e, boyutumuz var. Etkinliklerimiz var. Onları yine yama sonunda söyleyeceğim. Eklemeler ve düzenlemeler diye girmişler. Direkt karakterlere, e, özel. İşte savaşçı, vahşi her hafta olduğu gibi, e, kendi karakterinize gelen şeyi detaylıca bakabilirsiniz. Linki alt tarafa koyacağım. Savaşçı, vahşi, cadı, büyücü, Musa, Kunoichi, Mistik, Haşhaşin bunlara şöyle ufak ufak bir iki güncelleştirme gelmiş. Düzeltmeler diyeyim daha doğrusu. Eşyalarda kaba işi iksiri eşyasının açıklaması ve uygulama süresi gerçekteki uygulama süresiyle farklı olma sorunu düzeltilmiş. Kırık rutum dişi eşyasının açıklamasının yenilenme öncesinde şekilde görüntülenme sorunu düzeltilmiş. Renkli ay ışığı tanrısının ısıtılma sayısına göre Wax'ın tavsiyesiyle takas edebilmesi eklenmiş arkadaşlar. <coughs> Canavarlar Rat Limanı'nda arkadaşlar, e, Vabadin Denizi'nde Karapas sürüsünün yaşam alanı keşfedilmiş. Yumurtlama mevsimine giren Karapas çok sayıda genç Karapas çenesiyle birlikte hareket eder. Karapas yok edildiğinde belirli olasılıkla ticaret gemisi, muhrip, e, hem ticaret gemisi hem de muhrip ekipmanlarını yükseltmek için gerekli olan eşyaları ganimet olarak elde edebilirsiniz arkadaşlar. Av sahalarından elde edilebilen yeni ünvanlar eklendi. E, bu bölgeler, e, Tuntuka, Tuntuka'dan, e, alınan ünvanlar Onurlu Matador, Kaliteli Yol Kasları, A artı, Kalbim Tung Tung. Dikenli Ağaç Ormanı'nda, e, beş tane yeni ünvanımız var. Korkunç Orman Bekçisi, Cezbedici, Dikenli Kraliçe, Habislik Celladı. Ollum Vadisi'nde, burayı sürekli dönen arkadaşları tebrik ederim. Vadideki Cambaz, Oğlum Muhafızı, Kaya Akademisyeni, eliyle kaya parçalayan ünvanı eklenmiş. Uykuya dalmış mezar, hipnozcu, dalgın, ahip ölüm meleği, labirent tasarımcısı. Kül rengi ormanı dönen arkadaşlar için zincir kıran, kül rengi orman ressamı, beni bırakıp giden kristal ve totem ünvanları eklenmiş. Yıldız mezarı, günlük fal yorumcusu, astrolog, çöküş, uğursuzluk, yıldız ve şiir, ölen tanrının sırdaşı ünvanları eklenmiş. Miroma harabeleri, cır cır cır, yükseklerdeki oduncu, dağ tanrısı ünvanı eklenmiş. Griffin, Gryffindor, lan Gryffindor gibi olmuş bu ya. Bayağı hoşmuş. Gryffindor, ben pek sağlam, Griffin, uygarlık yok edici diye üç tane ünvanımız var. Padix Adası, Yılanlı Köy'ün Kavalisi, Mutant Canavar, Korsan Kralı alıyorsunuz. Saygılar Sualtı Harabeleri, Derin Deniz, iki yüz seksen A P'lik yeri söylüyor herhalde. Derin Deniz'in mülakatçısı, Sualtı Harabeleri Plancısı, Ejderha Kralı.
Hainin mezarı, cadı tarafından lanetlenen, ağlayan kahraman, yaşamı çok garip olan sen nasıl olur da ünvanları eklenmiş. Terk edilmiş manastır, yasak bölge, iki yüz seksen A P'lik yeri söylüyor. Devin bu arada hoş geldin. Kült yok edici, inancım var mıdır? Garip yüz falcısı, Ellion'un kılıcı ünvanları eklendi. Bineklerde gemi lisansı, Epere Kalyon inşası açıklamasındaki yazım hatası düzeltti. N P C arka plan seste, Grana çiftliği arka plan müziği değişti. Velia'daki bazı yer şekillerinin anormal olma sorunu düzeltildi. Alt tarafta görevlerle bilgilerle ilgili değişikli şeyler var. Ee, burayı hepsini okumayacağım. Kısaca şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, denizde e, kestiğiniz bu kargo gemilerinden düşen yeni bir resim eklendi. Görev geldi ve Velia'daki bazı görevlerde değişiklik yapıldı. Velia'dan Heydel'e göndermeden önce diyor ki e, şurayı gezdireyim, burayı gezdireyim mantığında böyle bir güncelleme notu gelmiş. Diğer alt tarafta da değişiklikler ve düzeltmeler var. Bunları isteyen arkadaşlar tıklayıp tek tek okuyabilir. Ya da hepsini kopyalayın, Google'a çeviriye yapıştırın, sesli okusun size. Keza bunlar kimin pek umurunda bilmiyorum. Evet, geçelim etkinliklere arkadaşlar. Bu haftaki etkinlikler Türkiye Mena üçüncü yıl dönümü etkinliği bölüm bir başlıyor arkadaşlar. yirmi beş Kasım on beş Aralık, yani bugünden itibaren başladı. Etkinlik dönemi boyunca level X P yüzde dört yüz, beceri X P yüzde otuz. Bu etkinlik Hot Time tüm sunucular için geçerli olacaktır diyor. Etkinlik dönemi boyunca tüm gün yaşam X P yüzde elli, ticaret ve takas X P hariç diyor arkadaşlar. Etkinlik iki Lale Festivali yirmi beş Kasım dokuz Aralık arasında bölgeye göre göre gerekli araştırma malzemeleri mahallenin taşı listesini kontrol edin diyor. Ee, Valencia, Kamasil ve Drekan sualtı mağaralarındaki e, burada etkinlik varmış. Ne etkinliğiymiş bu? Marlin'in taşı her bölgede M P iki Vakitoshi aracıyla satın alınabilir ve takas edilebilir. Marlin'in taşı level elli yedi ve üzeri karakteri kullanabilir. Level altmış olduktan sonra tamam, X P daha az geliyor. Ee, tamam. Yukarıdaki listelenen Marlin taşından birini seçin ve satın alın. Lütfen yukarıda listelenmeyen Marlin taşı etkinlik görevine kabul edilmeyeceğini veya tamamlayamayacağınızı unutmayın. Burada hep ikileri göstermiş arkadaşlar. Yani birleri alırsanız bu, bu Toshi'lerden onlar olmuyor arkadaşlar. Hep ikiyi göstermiş. İkilerden bir tanesini almanız gerekiyor. Wakitoshi ile envanterinizdeki Marlin taşı ile etkileşim kurun ve Marlin taşına karşılık gelen Toshi'nin ricası görevini kabul edin. Satın alınan Marlin taşı için canavarları yenip örnek toplayın. Marlin taşı bir x örnek toplamasının e, tamamlayın ve etkinlik lale bir x elde edin. E, bunu ve Toshi'ye verin diyor. Görevi tamamlamak için bir tane Marlin taşı istiyor. Peki bu lale karşılığında ne istiyor?
Ee, Lale ile diyor Bartali çiftliğindeki bağlantı noktası sorumlusu Emma Bartali ile takaslayabiliyorsunuz. Bir tane lale veriyorsunuz. Pinto'nun doyurucu meyve suyu üç x, Pinto'nun tatlı meyve suyu üç x, Pinto'nun taze meyve suyu üç x, kara kristal parçası üç x, yüksek kalite iksir kutusu bir x ve hafıza parçası iki x alıyorsunuz arkadaşlar. Hmm. Hmm. Bu şekildeymiş. Geçelim. Dun dun dun. Aa, ikinci etkinlik sayfasını getirmemişler mi daha? Fena. Yani, yıl dönümü özel Black Desert keşfi. Evet, yama yazmışlar ama maalesef sayfa yok. Ee, şurayı bir bitirelim. En sonunda bakarız. Bunu kapatalım. Ee, buraya yazmışlar mı? Şöyle yapayım. Bir saniye arkadaşlar. Keşif. Bu mu? Bakalım. Yok, bu değil. Yok. Yine yarım yamalak bir yamayla karşı karşıyayız. Evet. Neyse. Kısmetli Arkana on üçü bir arada diye yeni bir etkinliğimiz var. yirmi beş Kasım otuz bir Aralık boyunca devam ediyor. Bir aydan bile daha uzun bir süre. <coughs> Etkinlik süresi boyunca Y üzerinden siz bir tane e, kısmetli Arkana kutusu diye bir şey alıyorsunuz arkadaşlar. E, her aile yalnızca bir kez tamamlayabiliyor. Bunu kısmetli Arkana kutusunu açmak size aşağıdaki Arkana kartlarını verecektir. Kutuyu açtığınızda on üç farklı Arkana kartını alabilirsiniz. Eşyalar sorunsuz bir şekilde elde etmek için envanterinizin on üç slotu boş olduğuna dikkat edin diyor. Neşeli adım bir, iki, üç, dört, beş, altı. Uğurlu bir gün bir, iki, üç. Kaderli ked, ananı söyleyemedim. Kader gibi buluşma çok mu güzel, tıkır tıkır bir anda değişen kosmos diye şöyle kutunun içeriği var arkadaşlar. Her aile bir defa yapıyor. Arkana kartı bilmeyenler için şöyle kısaca bir tıklayalım. Resmini koymuşlarsa hemen gösteririm. Evet. Şöyle sekizinci sırada kart var arkadaşlar. Burada e, kullanıyorsunuz. O kartları Karar'ın macerasını bunu daha önceki e, şeyde ilk geldiği zaman anlatmıştım ama oyun içi E S C'den Karar'ın macerasına giriş yapacaksınız. sekizinci sırada şurada e, kart var. Buraya geleceksiniz. Hemen şurada köşe kart karesini görüyorsunuz değil mi demiş. Karar'ın zarını kullanarak sekiz sıradaki kart karesini adım attığınızda altı tür arka arasından bir tanesini rastgele elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bunların da değişik türleri var. altı tür arkana aşağıdaki gibi özel etiklere sahiptir. Evet.
Et. Oraya ünlem koymuşuz. Özelin arasında ünlem var. Neyse geçelim. Ee, neşeli adım, uğurlu bir gün. Bunların hepsini dilerseniz e, kendiniz şöyle tek tek hepsine bakabilirsiniz. Sürekli zarı kullanan kişiler. E, hepsinin değişik özellikleri var. İşte basıyorsunuz rastgele bir konuma gönderiyor. E, rastgele bir zar elde ediyorsunuz. Ulaşılan kalenin ödülünü iki katına çıkartıyor. Tamamlayana kadar fırsat sıfırlanır. Yani start noktasına dönüyorsunuz. Tamamlayana kadar kalan zar atma fırsatını bire üç eklenir diyor. Ee, kararı öne doğru bir altı kare ilerler gibi değişik değişik özellikleri var bu kartların arkadaşlar. Geldik. Güneş boynuz balığı sezonu geldi. Ee, çok saçma bir etkinlik olmuş bu. Yani şöyle göstereyim. Dosyaları görüntüle. Ya Mena her şeyin bozuk yemin ediyorum ya. Heh. Velia, Heidel, Epere Limanı, Altınova'da şu kısımlarda arkadaşlar. Buralarda balık tutuyorsunuz. yirmi beş Kasım dokuz Aralık arasında gümüş boynuz balığı yakalıyorsunuz. Bunları N P C'ye beş yüz K e, ile satabiliyorsunuz arkadaşlar. Balık etkinliği bu kadar. Böyle gelelim. Sezon henüz bitmedi arkadaşlar. Ee, böyle bir etkinliğimiz var. yirmi altı Kasım bir Aralık arasında belirli günlerinde yirmi altı Kasım, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz ve bir Aralık tarihlerinde şöyle burada kod veriyor size. Dilerseniz bu yamaya girdiğinizde et-, etkinlik sayfasına gelip bu kodları daha sezondan mezun olmamış arkadaşlar kodları girip zamanı sindiği Karataş yüz x, aratılmış sihirli Karataş, Tuvala cevheri, zamanı sindiği Karataş yüz x, aratılmış sihirli Karataş otuz x, Tuvala cevheri yirmi x, bunları gününde girerek alabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir etkinlik var. Geldik Türkiye Mena üçüncü yıl kalıcı erişim etkinliği. Ee, keşke gelmeseydi. yirmi beş Kasım yirmi üç Aralık arasında devam ediyor arkadaşlar. Etkinlik süresinde Black Desert oynayan yeni maceracılar iki misafir kartı kullanarak paket satın almadan Black Desert oynayan maceracılar. Etkinlik ayrıntıları: Black Desert otuz günlük ücretsiz erişim misafir kartı kuponu almak için resmi Black Desert web sayfasından otuz gün ücretsiz oyna butonuna tıklayın. Kalıcı erişime sahip olmak için erişim süresi boyunca aşağıdaki görevi tamamlayın. Level elli oluyorsunuz. Zaten level elli olmakta ne var? Hemen oluyorsunuz. Ee, ve kalıcı alıyorsunuz. Yani bunu yapmasaydınız keşke. İlk geldiği zaman da yaptınız. Sonra indirdiniz. Bir dünya toksit hile. Adamlar Bakmıyorlar yani banlanacağım kafasıyla. Alıyorlar, hile kullanıyorlar, banlanıyorlar. Sonra geçiyorlar yeni hesabı. Yani bir dünya toksit oyuncu kazandırdınız B D O'ya. Tebrik ederim buradan Enay'ı. Böyle geçelim. Şu keşif hala gelmedi mi? Bir daha bakayım. Hı, gelmiş. Üçüncü yıl dönümü Black Desert kutlaması diye bir etkinliğimiz var. Son olarak arkadaşlar yirmi beş Kasım iki Aralık tarihleri arasında konser müzisyeni duyuru tarihi altı Aralık iki bin yirmi Pazar diyor. Etkinlik ayrıntıları N P C Artina Enstrüman Dükkanı'ndan beş yeni tip müzik enstrümanı sunuyor. Artina Enstrüman Dükkanı'nın konumu Calpion, Kayı Eskalası, Valencia, Ankado, Kamasilva, Flondor Gölü, Odilita, Salanlar Göleti'nde çaylak blok flütü, çaylak zili, çaylak arpı, çaylak piyanosu, çaylak kemanı. Bunları satıyor. Bunları alıyorsunuz. Artina dükkanında satılan enstrümanlar sadece Shy karakteri tarafından kullanılabilir. Bu beş tür enstrümanı kullanarak doğum günü konsepti müzik oluşturun diyor. Black Desert G M'leri tonu, ritmi, uyumu ve benzeri dikkatini alan dahili bir tarama e, sürecinin ardından kazananları seçecektir diyor. İpucu G M'lere hayran bırakan şarkıların seçilme şansı daha yüksek olacak diyor. Yani G M'lerin e, oy verme yetkisi olacak. E, ondan sonra muhteşem besteler sunan maceracılar üç Aralık Perşembe tarihinde kazananlar duyurusuyla duyurulacak. Etkinlik kazananları konserde sahne almaya hak kazanacak. üçüncü yıl dönümü konserinde performans sergilemek için aşağıdaki programa göz atın diyor. Not: giriş yapamazsanız ve konserde performans sergileyemezseniz etkinlik ödüllerini almayacaksınız diyor. Yani kazanan kişilerin de o konsere katılması gerekiyor. Aksi takdirde ödül alamıyor. Flondor Gölü'ndeki şuradaki N P C'den alıyorsunuz. Konser tarihi saati altı Aralık Pazar saat on beşte. Konum Balinos iki Flondor Gölü'nde arkadaşlar. Şurada Grana'nın sağ tarafına geliyorsunuz. Etkinlik ödülleri: büyük ödül bir maceracıya kalıcı ünvan, ünlü prodüktör ve e, Florexa seti veriyor. Mükemmeliyet ödülü var. İkinci, e, ha, iki maceracıya veriyor. Kalıcı ünvan, müzik dehası, Eskay kutsaması on beş gün bir x veriyor. Etkinlik ödülü üç, üç maceracıya kalıcı ünvan, müzik hocası, müzik kutusu, Florin şöleni. Teselli ödülü on beş maceracıya da doksan günlük ünvan, ünlü prodüktör, etkinlik ekstra yaşam X P parçamını üç x alıyorsunuz arkadaşlar. G M etkinliği ikinci sahte G M'i yakalayın. G M Heidel, G M Heidel kılığına girmiş.
Ha, G M Hidel, G M Heidel kılığına girmiş ve Vela'daki canavarlarla, canavarlarla birlikte ortalığı mahvediyor. Yıldönümümüzü mahvetmeye çalışıyorlar demiş. Lütfen canavarları yenerek G M Hidel'in yakalayarak köyü ve kutlamalarımızı güvende tutun. Etkinlik süresi dört Aralık. Bunun başlamasına daha var. Ayın dördüne başlıyor. dört ile altı Aralık iki gün. Etkinlik sunucusu Arce sunucusu. G M Hidel canavarları Vela'ya saldıracak. Nasıl? Yaratıklar Vela'ya mı saldıracaksınız? Gücünü topla, Vela'ya canavarlardan korumaya yardım et ve sürekli etrafta konuşturan G M Hidel'i yakala. Vela'yı güvende tutun. Gerçek G M Heidel sizi ödüllendirecek diyor. G M Hidel ortaya çıkma programı dört Aralık, beş Aralık, altı Aralık. Ee, hepsine saat yok. dört ile beş Aralık'ta saat on yedide, pazar günleri saat on dörtte çıkacak. Etkinlik ödülü Hidel'i e, yakalayanlar için ödül günde bir kazanan diyor. Klasik kıyafet kutusu, birinci gün kuponu, ikinci gün kuponu, üçüncü gün kuponu. Bunların soru işareti var. Bunlarda da ekstra bir şey vereceklerdir o gün geldiği zaman arkadaşlar. Bu haftaki güncelleme notları ve yamalar bu şekilde arkadaşlar. Ee, şöyle bir gelelim. Hmm, Kara ruhu geç. Vefa'ya bakalım. Vefa fakir pek. Başka hiçbir şey yok. Eski yüz sınıf parçameni. Ha, bunlar geçen haftanın işi. Destekte no. Pek bir şey yok arkadaşlar. Bu haftaki güncelleme notları ve yamalar bu şekildeydi. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.